Eyes in the sky, gazing far.
Ne yapıyor? Gel buraya. Gel oğlum. Gel buraya gel. Gofret. Gofret. Gel. Al. Gofret gel. Al. Ne yapıyorsun? Otur bakayım. Ha otur. Otur babası. Otur bakayım. Aslanım. Aslanım. Ne yapıyorsun? Ha? Şşt.
Tersini tersini yaptım
Ne yapıyorsun? Moruk. Moruk. Ne yapıyorsun moruk?
Tersini
Bak. Ha? Bu benim. Benim oğlum bu benim. Bak benim aslanım bu. Aslan yiğidim. Selam var mı? Kanala selam söyle. Green Chef'e. Ha? Lan bundan sonra şeyi sen yapacaksın moruk. Açılımı sen yapacaksın. Diyeceksin Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Dişlere bak nasıl bakımlı. Dur lan. Otur tamam. Atla. Atla. Atla gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel tamam Gofret gel buraya. Gel. Bak içe. Ayağını koy. Koy ayağını. Koy ayağını. Koy. Otur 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 otur. Otur otur. Tamam ver. El ver. Ana. Aa, el mi veriyorsun?
Bak nasıl bir...
Tamam öbür elini ver. Öbür elini ver. Öbür elini ver. Öbür elini. Öbür elini. Oğlum, oğlum ben sana sağa sola öğretmedim mi? Dur. Bak gel kedi mi köpek mi diye şey yapıyorduk. Gel buraya bir dakika. Gel gel gel. Gel. Gel tamam gel hadi gel. Ver elini. Otur. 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 Otur dedim otur. Ha tamam. Tamam şimdi bir dakika.
Ne buldum kanka?
Dur. Dur bak. Dur. Görüyor musun?
Kanka ne buldum?
Oğlum bana bak. Bak şimdi bekle. Tamam gel. Ver bakayım elini. Otur. Otur diyorum. Kalkma. Elini ver. Tamam. Aferin. Bu ne? Ne haber? Nasılsınız Yeşil Yol? İyi misin? Kanalın kapanmış senin. He? Hayırdır Yeşil Yol? Dur. Kanalı niye kapat? Otur oğlum. Otur. Tamam tamam. Tamam. Hadi vedalaşalım mı? Ha? Vedalaşalım mı? Hadi ne diyelim? Vedalaşalım. Kedi nerede kedi? Ha?
Evde.
Nerede kedi diğer kedi?
Lan atladım.
Atladı mı? Bak tamam. Evet G T A oynuyor benim yeğen de. Bak bak hareketlere bak bak. Ne oldu? Şakir seni. Hadi, hadi, hadi şimdi kapının onu. Dışarı çık. Hadi dışarı. Gofret yok. Hadi dışarı çıkmanı istiyorum. Hadi Gofret çık dışarı. Dur bir dakika. Gofret niye talimatlara uymuyorsun oğlum ya? Ne hareketler ne yapıyorsun? Şekil. Tamam öp hadi öp barışalım öp. Öp barışalım hadi. Öp bak kaçıyor bak gidiyor.
Reset gel.
Tamam bırak gitsin bırak gitsin hadi. Gofret git. Tamam otur Gofret. Evet dostlar yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bu tatlı görüyor musun? Ne kadar tatlı. Ne kadar güzel, ne kadar hoş, ne kadar güzel. Hadi görüşürüz de. Şşt, bana bak bana. Bana bak bana. Şşt, Şakir bana bak bana. He? Görüşürüz de bakayım. Bu da bakıyor G T A oynayacak. Bunu da G T A oynatacağım anasını satayım. Hadi. Bunu da Clash of Clans buna bir tane köy vereceğim. Artık sen de oynarsın. Ha? Görüşürüz de moruk. Hadi bay bay de.
Tamam. Bak duydunuz. Hadi görüşürüz diyor. Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya.